Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetlerini okuyorduk. 168. rivayetimiz Muaz el-Adeviye'nin rivayeti. Hazreti Ayşe annemiz diyor şöyle dedi. Kalet kuntu agtesilu ana ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min inâin vahidin ve rubbema kâle ebqi li ebqi li. Hazreti Ayşe diyor ki ben ve Peygamber aleyhisselam bir kaptan yıkanırdık. Bazen bana da bırak, bana da bırak buyururlardı. Yani suyu. Bu şunu gösteriyor. Efendimiz aleyhisselam hayatın içindendi. Doğaldı aleyhisselatü vesselam. Her şeyde doğaldı. Hazreti Ayşe annemiz yani bir erkeğin bir kadınla aynı kaptan yıkanabileceğini de bize öğretmiş oluyor. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kalet in kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yeda'u ra'sehu fi hicri ihdâna feyetlul Kur'âne ve hiye haid. Peygamber aleyhisselam başını birimizin kucağına koyar ve bizler özel günümüzdeyken Kur'an okurdu. Yani Efendimiz aleyhisselatü vesselam kadınlara hayız olunca onlardan yüz çevirmez, onlarla beraber oturur, onlarla beraber eğleşir. Hatta aleyhisselatü vesselam onların yani kucağına uzanmış bir şekilde Kur'an okuduğunu bize anlatıyor Hazreti Ayşe annemiz. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli'l asra ve şemsu tali'atun fi hucreti lem yazharil fey'u aleyha ba'du. Peygamber aleyhisselam ikindi güneş benim odama vururken ve henüz zeval gölgesi oluşmadan kılardı demiştir. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli salatahu minel leyli ve ana mu'taridatun beynehu ve beynel kıbleti ka'tiradil cinazeti. Peygamber aleyhisselam gece namazını ben kendisiyle kıble arasına cenazenin uzandığı gibi uzanmışken kılardı. Yani demek ki önünde bir insan olursa da o şekilde ne olabilir? Namaz kılınabileceğini yine bu hadisten öğreniyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem salla fi hamisatin laha a'lam fekale şagaletni a'lamu hâzih fezhebu biha ila Ebi Cehmin ve etuni bicaniye. Efendimiz Aleyhisselam çizgili benekli aba türü bir giysiyle namaz kıldı ve bunun çizgileri, benekleri veya puanları beni meşgul etti. Bunu Ebu Cehem'e götürün ve bana embicaniye, embican işi giysimi getirin buyurdu. Ebu Seleme bin Abdurrahman'ın rivayeti şöyle dedi.
Abdullah bin Ebi Lebid ve kâne min ubbâdi ehlil Medine, Medine ehlinin abidlerinden birisi. O da Ebu Seleme bin Abdurrahman'dan şöyle dedi. Dehaltu ala Ayşe'te fekultu ey ummeh akhbirini an salati Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem billeyli ve an siyamihi. Diyor ki anneciğim bana Peygamber aleyhisselamın gece namazını ve orucunu anlatır mısın? Yanına girmiş ve Efendimiz aleyhisselamın aslında nafile ibadetlerini sormuş. Fekalet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu hatta nekule kad sâme ve yuftiru hatta nekule kad eftara ve mâ ra'aytuhu sâimen fî şehrin kattu ekthera min siyâmihi fî şa'ban. Kâne yasumuhu kulleh bel kâne yasumuhu illa qalilen. Ve kânet salatuhu billeyli fi Ramazan ve gayrihi 13 rak'aten minha rak'ateyl fecr. Diyor ki Hazreti Ayşe annemiz bana Peygamber Aleyhisselam oruç tutar, biz o artık hep oruç tutacak derdik. Peygamber Aleyhisselam iftar eder, oruç tutmaz, biz artık oruç tutmaz derdik. Yani Efendimiz Aleyhisselam bazen uzun süre oruç tutmaz, bazen de uzun süre oruç tutardı. Kesinlikle hiçbir ayda Şaban ayından daha fazla oruç tutmadı. Şaban ayının tamamını, daha doğrusu çok azı dışındaki büyük bölümünü oruçlu geçirirdi. Ramazandaki ve Ramazan dışındaki gece namazı 13 rekat olurdu. Bunun 2 rekatı o günün sabah namazı olurdu. Anlaşılan 11 rekat gece namazı kılıyordu Efendimiz Aleyhisselam vitirle beraber. Bir önceki hadiste yani o giysinin meşgul etmesiyle alakalı olarak burada zihni fazla meşgul etmeyen ve namazın huşuğuna mani olmayan çizgili veya desenli bir giysiyle namaz kılınabileceğine, namazda Allah'ı anmaktan alıkoyan şeylerden uzak durmak gerektiğine bir işaret vardır. İhkamul Ahkam şerhine bakılabilir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ı, sahabe-i kiramı, tabi'in, tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.